Herkese iyi akşamlar. Çok yoğun bir mesai geçirdik. Hala çalışmaya devam edeceğiz ama CarPro'nun firma sahibi Çağlar Bey bizim için bir zaman ayırdı. Size hepiniz merak ettiğiniz için daha doğrusu CarPro'nun ne olduğunu, kim olduğunu, ne iş yaptığını aktarmak için buraya geldik. Gel girelim beraber. Burası CarPro ofisi. Bizim Instagram'da sürekli yayın yaptığımız, hikaye paylaştığımız yer. Ana 3000 metrekarelik fabrikamız. Yani kaporta, boya, mekanik unsurlarının olduğu yer. Tabii ki ben bu konuda çok fazla bilgiye sahip değilim. Ben sadece yine hepinizin bildiği gibi otomüzik üzerine orada faaliyetlerimi göstermekteyim. Burası aslında Çağlar Bey'in bize CarPro'yu anlatacağı yer. Gel. Burada bunlardan çok var. Diğer tarafta da var. Onları da yarın sabah video ekleyip sizinle paylaşacağım.
Gel. Hoş geldin Ömer.
Nasılsın abi?
İyiyim canım, sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim abi.
Gel buyur.
Çağlar Bey.
Merhabalar.
Arkadaşlar bildiğiniz gibi biz İstanbul'dan buraya geldik. Gelme hikayemiz aslında TK ile başladı. Bunu herkes biliyor. Buraya değinmeyeceğim. Abi çok soru soruldu. Yani abi Adana'da ne işin var? Randevu almak istiyoruz. Müsait değil misin? Neredesin? Ne yapıyorsun? Tarzı bir sürü soru geldi. CarPro'dayız dedik. Klasik araba restorasyon dedik ama sen bize anlatsana bu kepenk'in açıldığı günden itibaren senden ricam böyle. Mümkünse eğer.
Bütçeye göre arabalar yapıyoruz. Yani bize takacağın hoparlörler, teypler gibi düşün.
Hı hı. Tabii ki, tabii ki benzer bir unsur oluşturuyor.
50 liralık hoparlör de var, 5 bin liralık, 50 bin liralık hoparlör de vardır muhtemelen.
Bu arada abi değinmek istediğim bir husus var. Çok ciddi işler yapıyorsunuz. Yani İstanbul'da ikamet ediyorum doğduğum günden beri. Çok da ciddi firmalarla çalıştım. Fakat gerçekten ultra ultra iyi makineler çıkıyor. Bu tecrübenin dayanağı nedir? Yani kendi yaşamında başlangıç noktan nedir bu ekstrem? Hatta firmanın da ekstrem zaten diğer fabrika ismi.
Ekstrem. Aynen, aynen.
Bu ekstrem nereden geliyor abi?
Valla 13 yaşında başladı bu serüven. Babamın arabasını kaçırarak başladı. <laughs> Ben 15-16 yaşındayken bozduğum arabaları yapmaya başladım. Yani hani sonuçta babam kızacak, babam bir şey diyecek diye bozduğum arabaları yapmaya başladım. Bir gün babam arabayı bana vermedi. Çok zoruma gitmişti. Gitmem gerekiyordu o arabayla. Ehliyetim yoktu tabii. Vermedi haklı doğal olarak.
15-16 var mı?
16 falandı.
Eyvallah.
Arabasını direksiyonun hem üstten hem alttan, daha 2 yaşındaki Mercedes'in hem üstten hem alttan demir testereyle kestim. Bir saat uğraştım. O bindiğinde araba kite dönmüştü. İyi dayak yedim. Ben bu arada 22 yaşında babamdan dayak yedim. Hep arabalar yüzünden. Yaptığım arabalar yüzünden. Onun bindiği arabaları bile yere basardım. Yerle bir yapardım.
Acaba bu yüzden mi böyleyiz? Yani etkisi olmuş olabilir mi abi?
Muhtemelen onun etkisi olmuştur, olabilir mi diye olmuştur. Yani babamdan dolayı oldu bu. Sonra bir araba aşkı başladı. Üniversiteye başladığım zamanlarda bile Kaza yapmış böyle lüks spor arabaları böyle alıp yapma hevesim vardı. Alıp kendim biniyordum.
Hı hı.
Güzel topladığımdan dolayı da benim yaptığım her araba satılıyordu. Küçük yaşlarda bile. İstanbul'da da öyle oldu. Yani bugüne kadar benim yaptığım, kendime yaptığım arabaların hepsi satıldı. Şu ara satmıyorum kendime yaptığım arabaları. TK gibi işte, diğer BMW gibi.
Tam oraya değinecektim. Burada kendine yaptığın arabaları çok iyi analiz ettim, gördüm, bindik, test ettik. O arabalar artık verecek kıvamda değiller zaten.
Efsane. <laughs> Efsane, aynen.
Onu ben şahsi fikrim olarak belirtmek istiyorum.
Aynen.
Biz çok tuhaf tanıştık. Yani İstanbul'da biz çalışırken TK gibi bir özel bir aracı yapmak bize nasip oldu.
Ben hiç seni tanımıyordum, hiç görmedim. Buradan arkadaşlara da söylüyorum. Benim için bir insanın vizyonu ve sosyal medyayı nasıl kullandığı, kullandığı cümleler, yaptığı işler çok önemli. Arif'le başladı seni tanımam.
Evet, Arif bu arada çok kulaklarını çınlattık Arif.
<laughs> Bir araba vardı, minibüs, Master, Renault Master gibi bir minibüs.
Master.
İşte baktım içinde 8-10 tane kolon vesaire. Araba yaklaşık bir 20-30 metre gittikten sonra bile ses aynı güzellikte, aynı böyle nasıl süzücüden çıkmış gibi, tüpten çıkmış gibi çok güzeldi ses. Benim çok hoşuma gitti orada o. Sonra seni takibe aldım. Şimdi normalde Carpro'dan bu tarz yerleri asla takip etmem. Direkt takibe aldım. Çünkü hani bir daha ekranda kaçırmak istemedim orayı. Dedim çat seni takibe aldım. Sonra bir tekne montajın oldu.
Hı hı, evet.
Tekne montajın oldu. O tekne montajında da bayağı bir 40-50 metre çıktın. Açık havaydı ama millet diyebilir ya açık hava falan ama işten anlayan adam onun ne olduğunu bilir.
Yok, bizde sahil güvenliğin geldiği videosu da var yakın zamanda gelmeden önce buraya.
Evet. Evet. Ben direkt şunu yaptım. Arabam o zaman İstanbul'daydı. Sana mesaj attım. Ben çok yoğunum, gelemem. Bana mutlaka bu numaradan ulaş. Ben sana arabamı yollamak istiyorum dedim. Sen de gayet güzel bir mütevazi bir şekilde yolla dedim. 2 gün sonra kardeşimle araba yolladım.
Hatta burada ben şöyle bir şey rica ediyorum. İrfan, bunu sana teslim edeceğim. Burada eklemek istediğim bir husus var. Şimdi insan kafasında önce ticarette puzzle yapar bilirsin abi.
Evet.
Şimdi Adana, Doğan, HQR, işte en iyi Kenwood'un şu anda üretmiş olduğu bir müzik sistemi. Müzik hoparlörü daha doğrusu, speaker'ı. Yani dedim ki yani Adana'da bu işi yapan yok mu? Adana'dan İstanbul'a kadar bir Doğan gelecek, bir Adanalı'dan gelecek ve illa da ben yapacağım. Yani evet dedim, gelsin başımız gözümüzün üstünde ama dedim ben nereden bileyim TK'nın geleceğini. Anka filmini izlemiştik biz çıktığı vakitlerde.
Aynen.
Ulan bu araba cidden yürüyor mu oğlum? Yok ulan film icabı falan diyordum. Daha sonra yakıt almaya gittiğimde TK'nın ne olduğunu öğrendim ve o yüzden arabamı yaptırdım. Dün de izlediğiniz gibi. TK'yı yapan usta yaptı arabamı bu arada. Yani CarPro aslında anlattıkları inanın bana %30.
Ben ekleyeceğim yarın size. Çünkü Çağlar Bey çok yoğun. Gündüz bulamıyoruz zaten.
Videoları oradan çekersin. Yani normalde yaptığımız işleri orada gündüz o işin mutfağından çekebilirsin yani.
Evet, evet.
Boyahane, diğer taraf, ora, bura, her taraf çekebilirsin.
Bunu izinle yapacağım. Yani gireceğim.
İstediğin yere.
Merhaba diyeceğim. Biz buradan başlıyoruz. İşte araçlar atıyorum kaporta bölümünden buradan çıkar, boyaya burada girer. Akabinde mekanik işleri burada yapılır, kaynak işleri burada yapılır. Ama gerçekten çok ciddi işler yapılıyor. Yani ben teşekkür ediyorum kendisine. Bize bu mutfağa girmeye hem izin verdiği için hem de bize burada iş yapma imkanı sunduğu için. Çünkü önümüzde şu anda yaklaşık 11-12 araçlık bir Amerikan filosu var. Yapacağımız.
Şimdi yan tarafa geçeceğim seni. Yan tarafta Danimarka'dan gelmiş bir araç var. Danimarka'dan gelen Osman Koru benim çok değerli müşterim. İki tane Cadillac var. Birini arabanın cidden hard yapacağız. Yani böyle ekranı, görüntüleri, bagajı açtığı zaman adam kendinden geçmeli. Yan taraftaki klasik, asıl klasik arabasında soft bir yaklaşım yapacağız. Ve bu arabalar yurt dışına gidecek, Hollanda'ya gidecek senin. Danimarka'ya gidecek yapacağız. Adam TK'yı gördü. Dedi onu kim yaptı İstanbul'da? Ya biz nerede gideceğiz İstanbul'da yaptı? Yok mu Adana'da böyle bir yer? Yok abi. Ben çok paralar harcadım, burada olmadı. Hiç isim de vermem. Hiçbir zaman da hiç isim vermem. Çok 4-5 tane adamın seslenmesi gezdi benim arabam.
Ya hepsi sağ olsun emek vermişler.
Bir TK kadar para harcadım.
Eyvallah.
Yani <laughs> TK kadar para harcadım ben onlara.
<laughs>
Olmadı. Nasip mi? Sanaymış. Dediğim gibi önce Cadillac'la başlayacağız kısmet olursa. Yaptığın araba Danimarka'ya gidecek. Benden bu kadar.
Ona göre diyorsun.
Aynen. Özellikle kırmızı bak. Kırmızı öbür dükkanda, onu görmen lazım. Bak kırmızı yapacağın arabayı şuradan sana...
Ve bulmana bize.
Yapacağın araba bu. Danimarka'da kapak yani dergiler çıktı. Bu arabayı ben yaptım. Ben gururla ve bu arabayı yan tarafta bunu sana göstereceğim.
Eyvallah, süper.
Yani bu arabaya sen inanılmaz bir ses verirsin. Çünkü biz bu arabada orijinalden çıktık abi. Londra'da iki tane dergiye çıktı. Bir tane sanatçı bu arabayı klipte kullandı ve orada araba mı yok? Bak ciddi söylüyorum, orada araba mı yok abi?
Çok iyi. Çok iyi abi.
Bu arabayı ben inanılmaz emek verdim. Yaklaşık halde çöpten çıkmış durumdaydı. Yani ciddi masraf ettik biz bu arabaya. Tepeden tırnağa bebek ötesi bir arabaya. Şimdi sen bunu beyazını yapacaksın ilk başta. Arkasından diğeri.
Problem yok abicim. Gereken neyse yaparız. Buradan seni şikayet edeceğim. Hazır mısın abi?
Tamam.
Çağlar abi müthiş iş prensibine sahip ve iş ahlakına sahip bir esnaf abimiz diyebilirim. Samimiyetimizden dolayı ben bu kelimeyi kullanıyorum. Benden 2 günde araba yapmamı bekliyor. Lütfen yorum yazın bu videoyu paylaştığım zaman. 2 günde araba çıkmıyor bizden. 11 arabayı verecek ve 12-13 gün, hayır abi 20 gün süre istiyorum senden bu arabalar için. Çünkü senin şanına yakışır, firmamıza yakışır şekilde yapmam için senden 20 gün istiyorum. Magirus ve TK'nın tam kapsamlı kusursuzluğu için de bir hafta istiyorum.
Sana tam 30 gün. Hepsine. 20 gün dedi, 30 gün. Dört dörtlük olsun. Sana güveniyorum.
İçinden geldiği gibi yap. Dört dörtlük yap. 11 aracın 11'inde sahipleri mutlu olsun. Çünkü bu insanlar CarPro'dan mutlu mesut ayrılıyorlar. Bu insanlar CarPro'yu aile yeri gibi görmüşler. Adam ikinci arabasını bitirmeden burada üçüncü arabasını alıyor diyor. Ben gönderiyorum diyor. Yerim yok, gönderme diyorum.
Eyvallah.
Fark ettiysen dışarıda arabalar bekliyor brandalı. Burada dışarıda arabalar bekliyor.
Çok fazla var bekleyen, çok fazla.
Biz insanlara bize göndermeyin biz doluyuz dedikçe bir 3 ay sonra başlarsın, 2 ay sonra başlarsın, 6 ay sonra başlarsın. Ama bizim de bir kapasitemiz var.
Muhakkak.
Şu an senin İstanbul'dan buraya gelme serüvenin bana göre şu, bizi biraz kader buluşturdu. Ben seni görmeden, tanımadan gönderdim ve ben fark ettiysen oraya geldiğimde de sadece sen dinlettin, ben tılsımı aldım, bindim Adana'ya kadar geldim ve inanılmaz güzeldi.
Eyvallah abi.
Sıfır sorunla geldim. Hala arabamda sıfır sorun, en ufak problem yok. Biz Adanalılar demeyeyim, biz özellikle Türk milleti olarak <laughs> fazla bu da olsun, bu da olsun, bu da olsun'a giriyoruz.
<laughs> Evet.
Şimdi bu da olsunlara girdik. Bakalım ne olacak, <laughs> göreceğiz onu da.
Abi inşallah güzel olur. Biz sana zaten güvendik. Çünkü Tavrolardan bizi buralara kadar çağırıp bizim masraflarımızı üstlenip akabinde bizi burada güzelce misafir etmen zaten bizim yapmamız gereken şey otomatikmen doğuruyor.
Ne demek? Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman.
Biz de işimizi yapacağız sonuna kadar.
Sonuçta burada güzel bir iş çıkıyor. Her şeyden önemlisi bunlar hani bana ciddi anlamda değer veren, bizimle ciddi efor sarf edip ciddi paralar harcayan müşterilerimiz demeyeyim, yani araçlarını yaptığımız abilerimiz diyelim. Çünkü genelde hepsinin yaşları büyük, hep bizden büyük.
Bizim için de öyle tabii ki. Tabii ki.
Şimdi bunlar bu araçların çok önem veriyorlar. Bu insanların altında 5 milyonluk, 10 milyonluk, 20 milyonluk arabalar var. Bu adamların zaten bu arabalara ihtiyacı yok. Sadece bu onlar için bir heves, bir tutku, bir işte kafa dağıtma olayı.
Evet.
Bunları onlara serüven olmalı, onlara macera yaşatmalı, mutlu olmalılar. Hüsran yaşattığımız zaman onlar daha büyük bunalıma giriyorlar.
Bu arada abi süpersin.
Onları mutlu mesut etmemiz lazım.
Bu arada her sektörde böyle değil mi zaten? İnsanlara istediğini verebildiğin sürece hem kişinin kendi kişiliği olarak ve firması olarak büyümesi engellenemez bir gerçek olur.
Tabii.
Hem de başarı otomatikmen, daha doğrusu doğru iş başarıyı otomatikmen beraberine getirir.
Ama işte verdiğim 10 lira ben 50 liralık hizmet beklerim diyen her zaman için yanılır.
Evet.
Yani ne veriyorsan onu alırsın. Hani bu biraz tek düze gibi oldu ama genelde ne istediğini bilen kişi her zaman için mutlu olur.
Ama şunu da gördüm. CarPro'da şu var. Gerçekten CarPro'da istenilen ücretin karşısında ne verileceği peşin konuşuluyor.
Tabii kesin.
Şeffaf konuşuluyor ve akabinde ben burada mutsuz birini yani görmedim, duymadım.
%5. Tabii net. Yok. Bizim müşterilerimizin %90'ı mutludur. Bunları kendi bünyemizde maddi ve manevi karşılayabildiğimiz kadar karşılıyoruz, onları incitmeden. Karşılayamadığımız noktalarda tıkandık. Burada beraber bunu aşmamız lazım diyoruz.
Muhakkak.
Böyle olunca da %100 memnuniyet.
Muhakkak abi. Gezmeye götürür müsün?
Götürürüm.
Hadi gidelim.
Hadi.
Çağlar abimin bahsettiği yan tarafa geçiş yapacağız. Okey. Alt tarafımız ana showroom'umuz. Fabrikamız içerisinde bir yerde. 3000 metrekare bir alan orası zaten. Muazzam bir yer. 2-3 aracımız var. Abi griden başlayalım mı bu arada?
Gel bu taraftan gel istersen.
Okey.
Tam baştan buradan şey yapayım. Bu aracımız 1962 model Apache. Çift teker. Bu aracımıza çift dingil kendi orijinali var. Bunlara krom jantlar yapıyoruz. Aynı tırlardaki gibi. Ön biraz custom bir araba oluyor.
Hı hı.
Üzerine bu Vortec motor koyuyoruz bu aracımızın. V8 yaklaşık 340 beygir gücünde.
Önden de bir göstereyim şöyle.
Otomatik vites 5 ileri şanzımanı var bu arabanın.
Hı hı.
Üzerinde gördüğünüz boya Glasurit marka boya, Glasurit marka vernik kullandık biz bu arada birinci sınıf. Takacağımız aksesuarların %90'ı değil %100'ü krom olacak. Bu arabada jantlar, tamponlar, işte motor içi, aracı içerisi, göstergeler, direksiyon kolonu hepsi krom. Bunlara ara ara resimden çek.
Boyadığınız tüm araçlar aynı marka üzerinden.
Glasurit. Aynı marka. Glasurit'te boyanıyor.
Evet.
Dünyanın en iyi markası diyebilirim yani.
Evet.
Zirvede bir marka. Bunun finalini takip eden arkadaşlara bu arabanın geldiği ilk halini, öncesi de sonrasını paylaşacağım.
Olur. Bu arada çok güzel bir yanına gitmek istiyorum müsaadenle. Şu boyayı size göstermek istiyorum yakından. Yani yapılan boya işlemi bildiğiniz gibi sadece boya markası değil, işçilikle de alakalı. Şu görüntüyü yakalayabilmek, hattı yakalayabilmek.
Cadillac babaların zamanındayken hiç satılmamış bu araba. Yaklaşık bir 17-18 yıl hiç satmamış. Babaları vefat etmiş, yine şey olmamış. Amcaları bu arabayı alıyor. Vekaletle bir şekilde vekaletle birine satıyorlar. Orada satış işleminde bir aksaklık oluyor, satış olmuyor. Sonra adam arabayı bir yere götürüyor, saklıyor. Sonra işte para alışverişi vesaire dönüyor ve bu adamlar bu arabayı 16 yıl sonra buluyorlar otoparkta.
<laughs> Çok iyi bir hikaye.
Bulur bulmaz işte adamda bir CarPro vardı, biz bu arabayı hemen buna yaptıralım. Bu da inanılmaz çürük, bitik, 6 sene karnın altında kalmış bu araba. Bitikti, tavanı yoktu, elde yapıldı. Bu arabanın parçası yok. Yurt dışında üretilmiyor bu arabanın, elde yapıldı.
Vay be.
Handmade bir araba. Bu arabaya bayağı emek sarf ettik, boyadık. İşte şu an bu aracın yan taraf mekanik bölümümüz. Tek tek bu arabalar yan tarafa gidecek, motorları hazırlandı. Bunun motoru, bunun motoru, bunun motoru hep hazır.
Hı hı.
Tek tek burada elektrik tesisatları bittikten sonra diğer tarafa geçecek bu arabalar. Yarın tabii ekstreme.
Bunlar sonra ekstreme geçiyor, doğru mu?
Oradaki banda ilk geldikleri hali, dönüşü ve finalleri. 4000 metrekare yeri gezdikten sonra en son burada fotoğraflıyoruz ve ilk son halini artık <laughs> yorumu sizlere bırakacağım.
Bu arada TK burada durdu mu hiç?
TK burayı ilk yaptığımda, işin açıkçası ben burayı şey diye düşünmedim. <laughs> Kanka anlatayım, sen arada şey yap. Ben burayı kesinlikle ve kesinlikle, şimdi düşünsene orada 3-4 bin metrekare dükkanım var. Burada 100-200 metrekare dükkanım, niye geliyorsun? Özellikle adamın bir tarafı bu taraf. Ben burada işimin stresini görüyorsun sen benim ekstrem içerisinde.
Evet.
Ben o iş stresinden kaçmak için geldim ben buraya.
Evet.
Ben aslında buraya TK'yı, işte BMW, öbür işte Magirus'umu, şunu bunu, özellikle Magirus girsin diye de burayı böyle çapraz yaptım. Magirus buraya girebiliyor.
<laughs> Evet.
Buraya getirip yukarıda ofiste kafamı dinlerim vesaire. Onu yaparım, bunu yaparım derdim.
Olmadı.
Bunların hiçbiri de aslında olacaktı.
Şerafettin mutlaka çık. Şerafettin benim vazgeçilmezlerimden bir tanesi.
Çok sevdiğimiz bir abimiz.
Şerafettin ofisi buraya yapma, bu tarafa yap dediğinde iş değişti. Ofisi oraya yaptık. Bu taraf boşaldı, elektrik bölümünü buraya getirdik. Burası sakinmiş dendi, o oldu. Alt tarafı falan, burada lift vardı, <laughs> çıkardım bir de. Bura falan oldu mu oldu derken bura bir anda CarPro'nun mekanik ve elektrik bölümü oldu bu iki dükkan yan yana. Yani bir anda oldu. Normalde oradaydı.
Yani sana yer kalmadı yine abi.
Bana yine benim yine kafa dinleme kalmadı. Şerafettin <laughs> gel yanıma. Başında yani burayı o yönetiyor sağ olsun. Benim güvendiğim bir çalışma arkadaşım. Ben buraya ayda veya 15 günde bir geliyorum.
Sağ olsun.
Belki de 20 gündür buraya gelmiyorum. Geçen bir malzeme almak için gelirim, yukarı bile çıkmam. Yani ofisim var, çıkmam. Oturacak yerler var. Yani neler var o çevrim sana.
Sen oturamazsın abi onu.
Sağ olsun burayı çok güzel çekip çeviriyor.
Eksik olmasın. Sağ ol abi.
Biraz için, biraz sessiz olduğu için kafaları karışmasın.
Aynen. Sessiz oldu şimdi.
Düzenli bir şekilde arabaların motoru, elektrik bölümü sakin, düzenli bir şekilde çıksın diye uğraşıyorum.
Kesinlikle.
Emeğine sağlık abi. Çok sağ ol.